Merhaba arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti yüz birinci bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte yüz birinci bölümde neler olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kızılcık Şerbeti'nde Nursema Işıl'ın foyasını ortaya çıkaracaktı ki Işıl yine şeytanlığını yapmış ve Nursema ile Leon'un para alışverişi yaparkenki fotoğraflarını çekmiş. Bu fotoğraf kendisine kumpas kurulduğu konusunda Abdullah'ı ikna etmesi için yeterli oldu. Abdullah Bey de Nursema'ya sen benim yuvamı yıkmaya mı çalışıyorsun diyerek çıkışıyor ve evden kovuyor. Bunun üzerine Firaz artık o evde kalmak istemiyor. Bence Nursema'nın da dönmesi gerek ama Nursema kalmak için ısrar edecek ve bu durum Firaz ile aralarının açılmasına neden olacak. Diğer yandan Metehan ile Meri'nin diziden çıkacağı bilgisi vardı. Yeni bölüm fragmanı ile Metehan'ın diziden nasıl çıkacağını görmüş olduk. Maalesef Metehan ölecek ve yeni sezonda kadroda olmayacak. Metehan tam Kıvılcım ile Ömer nikahı öncesinde ölüyor. Dizinin birkaç bölüm sonra Haziran ayı başında bayramdan önce sezon finali yapması planlanmış. Sizler de diziyle ilgili görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.